Olmadı. Oldu.
Ana ana.
Hı.
Dokunma. Burada kalsın sana.
Tamam, burada kalsın. Başardım. Sıradaki.
Hı hı. Şöyle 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 görecekler.
Efendim?
Bakın bak görecek buradan.
Bakın arkadaşlar ne varmış burada.
Görecek. Burada. Buradan görecek. Geçecek.
Hmm.
Şuradan şuradan.
Hadi yap o zaman, nasıl geçecek oradan?
Buradan. Sonra gelecek. Gelecek. Sonra görecek. Bunu diyecek. Sonra gelecek.
Hmm. Hadi yapalım o zaman, nasıl yapıyoruz?
Ana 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 ana. Yapamadık.
Yapamadık arkadaş. Kim izliyormuş acaba bizi?
Yakamadık. Yapamadık. Yakamadık.
Bence yapabilirsin, başarabilirsin.
Çakmak, çakmak, yaptı, çakmak.
Onu ne yapacaksın onu?
Çakmak, çakmak ya demiş, çakmak.
Çakmağı ne yapacaksın çocuğum?
Çakmak ya dedi.
Bin-
Çakmayı, çakmayı şuraya yakacaktım ya dedi.
Gel buraya gel. Şaşkın. Hoş geldiniz. Kimler yayında? Kimler bizi izliyor? Oh ben öleyim yollarına. Derman oldun yaralarıma. Efendim?
Çakmak geldi.
Çakmak yok anneciğim. Ben de biraz oynayacaktım ama.
Sen de oynayabilirsin. Ben de
Teşekkür, teşekkür ederim.
neden bunu
İzin verdi.
neden bunu yiyorum? Onu.
Çevirdim onu öyle, evet.
Hı?
Çevirdim böyle, bilmiyorum.
Çeneme bir daha.
Neden?
Ama giden sonra buraya koydum.
E ben neyle oynayacağım görüyor musunuz? Hem oynayalım diyor hem izin vermiyor. Şaşkın bebek.
Buraya koyuyor, buraya koyuyor, suya böyle, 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 yaka, böyle, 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 böyle,
Hı. Anladım. Böyle böyle tamam.
böyle, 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 böyle,
Böyle anneciğim böyle.
böyle. Anneciğim, anneciğim, böyle, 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 işte şu böyle değil. Şöyle, şöyle gidiyor.
Hmm.
Dağda suya gidiyor.
Peki.
Şurada bulundu.
Dokunmama da izin vermiyorsun ama sen.
Bunu ama kaldı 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 yapamaz. Kaldılar.
E, ben dokunmadan nasıl oynayacağım peki?
Öyle bir için ama
Ama oynayabilirsin ama. E bak izin vermiyorsun. Nasıl oynayacağım?
şuradan bir, iki de şuradan gidiyor.
Hı.
Bak tut tut tırnağını dedirdim sana.
Ben cuf cuf treni mi okuyayım?
Tut tut.
Hadi okuyayım. Kaplumbağa ve marullar. Okuyayım mı?
Akıl.
Hasan küçük ve yemyeşil bir şehirde yaşıyormuş. Bir gün annesi Hasan'a kırmızı bir kumbara satın almış. Hasan kumbarasını odasının dolabının üzerine koymuş. Ona bakarak yüksek sesle şöyle demiş. Sen çok güzel bir kumbarasın. Fakat sana da bugün sürpriz kumbara geliyor.
Ee.
Kargo gelecek birazdan. Arkadaşlar kimler yayında? Yayınımızı beğenir misiniz? Bir ses verin, yorumlara yazın.
Anne sen bunu oyna, ben de bunu oynayayım.
Tamam. Bir, iki,
Ben bunu oynayayım.
üç, dört, beş, altı ve yedi.
Yine burada bir altı bir altı.
Yedi tane.
Bir yana şuradan, buradan gidiyor.
Hı hı. Hmm.
Kadara buradan şey diyor.
Bunun yanına mı geliyorlar?
Ay dokunma. Su yapacağım yapmak. Ha? Böyle yakacağım şuraya.
Tamam.
Gideceğim.
Tamam, dokunmuyorum.
Dokunma.
Peki.
Şuradan Çarpmaya yaptım. Çok yaptım onu şunu yapmaya. Çok yaptım.
Neyi yaptın?
Ben yaptım yapmaya.
Şaşkın.
Yaptım. Yaptım. Yaptım yaptım.